Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün para kazanabileceğimiz yeni bir platformun tanıtımını yapıyorum. Açıklamada vermiş olduğum linkten gelerek buradan hızlı bir şekilde kayıt işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Peki bu platform bize nasıl para kazandırıyor? Detaylarıyla sizlere göstermeye çalışacağım. İlk olarak burada görmüş olduğunuz üzere B N B Tron'da arkadaşlar. Buradan benim temel hesabımda beş bin sekiz yüz elli T R X bulunmakta. Sizler de benim linkimden kayıt olarak ekstra olarak bakiye sahip olabilirsiniz. elli T R X'lik bir yükleme yaptım yaklaşık. Buradan arkadaşlar ilk olarak ticaret kısmına geldiğim zaman benim madencilik yaptığımı görebiliyorsunuz. Ve madencilik gelirimden yüzde on yani beş T R X'lik bir kazanç elde ettiğimi görebiliyorsunuz. Buradan görmüş olduğunuz üzere temel hesabımda elli T R X'lik bir yükleme yaptım ve komisyon hesabımda da arkadaşlar beş T R X'lik bir madencilik kazancım bulunmakta. Yani yüzde yirmilik gelir verdi bana. Buradan yatırım kayıtlarına baktığımız zaman zaten bana işte buradan V I P bir bana günlük yüzde onluk bir gelir sağlıyor. V I P iki yüzde on sekiz, yüzde otuz gittikçe artıyor. Buradan bizlere günlük olarak gelir sağlıyor. Bunlar gelirin dışında yanı sıra arkadaşlarınızı davet ederek ekstra olarak gelir kazanabiliyorsunuz. Takımınızı büyütebiliyorsunuz bu linklerle. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Level bir, level iki ve level üç olarak buradan arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz ve arkadaşlarınızın yapmış olduğu her türlü işlemlerden, e, gelirler elde edebiliyorsunuz. Videonun ilerleyen kısımlarında bunu anlatacağım. İlk olarak ben buradan sizlere V I P seviyeleri daha bir şekilde açıklamak için buradan, e, göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere V I P sekize kadar ilerliyor. V I P birden başlıyor. Şarj miktarları zaten bizlere yazıyor. Ne kadarlık bir yükleme yapmamız gerektiğini ve ne kadar yükleme yaptığımızda hani hangi, e, bölüme giriş yapabileceğimizi söylüyor. Ya diyor ki sen on beş ve dokuz, yani on beş T R X'in üstünde yükleme yaparsan minimum ve dokuz yüz doksan dokuz T R X arasında olursa V I P birsin diyor. Ama dokuz yüz doksan dokuzun yani yazıyor yani ben şimdi sizler biliyorsunuz, zamanınızı almayayım. Ben buradan para çekeceğim ilk olarak bu beş T R X'i. beş T R X'i çekebilmek için <clears throat> öncelikle herhangi bir kripto cüzdan adresime girişimi gerçekleştireceğim. Buradan, e, tabii ki de para büyük kullanacağım bugünlük. Şöyle cüz-, arama kısmına T R X yazabilirsiniz. Binance hesabıma giriş yapılmışsa hemen Binance'ı deneyeceğim bu arada. Umarım girilmiştir. Tamam, sıkıntı yok. T R X diyeceğim. Yatırma diyeceğim. Fakat buradan, e, bize hangi adres? Tron adres diyor. Tron adresimizi istiyormuş. Ama bu Tron B N B mi? T R X yirmi mi? Bu da önemli. Tabii ki de Tron T R C yirmi olacak. Buradan görmüş olduğumuz üzere. Buradan para çekmek dediğimiz zaman gelip yatırma kısmından Tron görmüş olun. Bakın mesela buradan B N B Smart çektiğiniz zaman sıfırla başlar. Ama biz buradan Tron'u T R başlayan Tron T R C yirmiyi seçiyoruz. Yanlışlık olmasın. Hani uygulama ismi B N B diye karışıklık olmasın. Yapıştırıyorsun. Ne kadar para çekmek istiyorsun yazıyorsun. İlk kayıt olduğunda basit bir şifre oluşturdum. Bunu buraya giriyorum.
Ve onaylamak diyorum ve başarılı bir şekilde para çekmek için başvuruda bulunuyorum. Şimdi para hesabıma gelene kadar buradan adresi kopyalıyorsunuz. Herhangi bir kripto cüzdan adresine sahip olmanız lazım. Örneğin Paybu. Buradan Tether'e geliyorsun. Al sat yaptım. Tether'in aldığın hesabında var. Buradan cüzdan kısmından arama kısmına U S D T yazıyorsun. Şöyle göstereyim U S D T. Buradan U S D T yatır dediğiniz zaman buradan yatırma işlemi, buradan da çekme işlemi yapabiliyorsun. Buradan Tron T R C yirmi seçiyorsun. Kopyaladığımız adresi yapıştırıyorsun. Paste ve buradan devam et diyorsun. Ve bu şekilde paranı yüklüyorsun. Şimdi biz Binance hesabımıza gelelim. Tamam mı? Paranın hesabımıza gelmesini bekleyelim beş T R X'in. Bu hesabımıza gelene kadar buradan zaten para yükleyip onaylamak diyorsunuz. Ve işlem başarılı bir şekilde tamamlanıyor. Şimdi buradan aktarım kısmına geldiğimiz zaman komisyon hesabı, finansal hesaplar ve temel hesapları görebiliyorsunuz. Ayrıca e, bilgisayarımdan baktığım zaman da ekstra olarak sizlere göstermem gereken bir şey varsa ben zaten notlarımı alıyorum e, video çekmeden önce. Şöyle bir kopyalama işlemini gerçekleştireceğim bilgisayardan. E, ben sizlere kayıt olmayı, nasıl para yüklemeniz gerektiğini ve arkadaş davetlerini, daha sonrasında referans gelirlerini sizlere gösterdim. Eksiksiz bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bunları size gösteriyorum ki yanlış anlaşılma olmasın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Bu videoların amacı nasıl para kazandırdığını, ne amaçla paylaşıldığını sizlere göstermektir. Aksi takdirde sorumluluklar bana ait değildir. Bunu da belirtmek isterim. Level üçe baktığımız zaman da buradan da geri geldiğimiz zaman arkadaşlar kumülatif kar, üye sayısı ve detaylarını bize gösteriyor. Sayfaya indiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere henüz hesabımız ödeme gelmiş durumdadır. Evet, geldi. Kanıtlı olarak da ödememizi almış olduk. Uygulama bize ödememizi yaptı. Kanıtlı olarak ödemeyi aldık. Gerçekten başarılı bir platform olduğunu görebiliyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben elimden gelince bu platformun ne işe yaradığını ve bize nasıl para kazandırdığını sizlere göstermeye çalıştım. Buradan diğer ortaklara ticaret gelirlerini bizlere göstermeye çalışıyor. Paramızı da çektik. Allah'a emanetsiniz dostlar.